Bu hafta Bolu'da bildiğiniz gibi İzzet Baysal haftasının coşkusu yaşanıyor. Ee, bütün sivil toplum örgütleri, halk standlarda buluşuyor. İzzet Baysal'a olan vefa duygularını bu hafta gösteriyorlar. E, bu yılki program e, Ahmet Baysal'ın da ifade ettiği gibi oldukça dolu geçeceğe benziyor. Bugün ikinci günü sanıyorum. Ee, rahmetli İzzet Baysal, Bolu'nun babası, e, Bolu'yu Bolu yapan insan. Bu İzzet Baysal günlerinde bir kez daha anılıyor. İzzet Baba için şunu söyleyebileceğim. İzzet Baba seksen dokuzlu yıllarda, seksen beş ve seksen dokuzlu yıllar arasında bu vakfı kurmaya karar verdiği zaman e, bu vakfın Bolu'ya yapacağı hizmetleri planladığı zaman çok e, basit bir ifadeyle o zaman e, özel hastanelere izin veriliyordu. Özel yüksek okullara, özel fakültelere izin veriliyordu. İzzet Baba elindeki mali olanaklarla e, nasıl Kayseri'deki Kadir Has Vakfı gibi ya da başka kentlerdeki Muğla'da Sıtkı Koçman gibi, e, üniversitesi gibi özel paralı hal okullar açabilirdi. Özel paralı hastane açabilirdi. Lakin bu böyle yapmadı. İzzet Baysal böyle yapmadı. Vergilendirilmiş kazancından sonra kendisine gelen kârı tamamen Bolu'ya bağışladı. Bolu'da üniversite yaptı, sağlık ocakları yaptı, eğitime, e, lise ve dengi okullar eğitimlerine büyük katkıda bulundu. E, her şeyle Bolu'yu Bolu yaptı. Geçtiğimiz aylarda e, burada bir arkadaşımız tıp fakültesinde hastanede yatarken İstanbul'da onu ziyaret etmek isteyen arkadaşlar geldiler. Gelecekler daha doğrusu. E, Bolu'ya gelecekleri sıra Şeyin yerini öğrenmek istediler benden, hastanenin yerini. İzzet Baysal Hastanesi dedim. Ya dediler, döndüler dolaştılar. Bolu'da her yer dediler İzzet Baysal. <laughs> Yani İzzet Baysal Hastanesi, İzzet Baysal Okulu, İzzet Baysal Caddesi, e, her yerde İzzet Baysal'ın bir damgasını taşıyor Bolu dediler. Sen dediler daha ayrıntılı bir adres ver de biz ancak hastanenin yerini o zaman bulabileceğiz dediler. Yani bu değişik bir anekdot. Yani demek ki İzzet Baba Bolu'ya o kadar damgasını vurmuş ki dışarıdan gelen, Bolu'ya gelen ziyaretçi Bolu'da her adımda İzzet Baysal ile karşılaşabiliyor. İzzet Baysal ismiyle karşılaşabiliyor. Dolayısıyla bu Bolu'yu Bolu yapan en önemli unsur, faktör İzzet Baba'nın vergilendirilmiş kazancından sonra tamamen kendisine kalan e, paraları Bolu'ya harcaması ile e, dünyada da bir örnek. Dünyada hemen hemen böyle bir değil Türkiye'de, dünyada böyle bir örneğe sanıyorum az rastlanır. Dolayısıyla İzzet Baysal günleri Bolu'da bir hafta değil de her gün kutlansa yeridir diyeceğim. Necdet Gören, Sayın Belediye Başkanımız, eski Belediye Başkanımız Necdet Gören döneminde başladı İzzet Baysal günlerini anmak. Ardından bütün belediye başkanları döneminde de bu gelenek bozulmadı ve devam ediyor. Onu o açıdan e, bu bağlamda İzzet Baysal e, Vakfı'nı, İzzet Baysal'ın anısını e, o düzenlenen haftada Bolu halkını, Bolu halkından olan bir insan olarak kutluyorum. İkincisi e, tamamen başka bir konu. Bu sabah kalktığımızda Bolu Valisi'nin merkeze alındığını duyduk. Bolu Valisi Ümit merkeze alındı birdenbire. E, onun yerine Aziz Nesin Vakfı'nı paralarını bloke koyan, banka hesaplarına bloke koyan sivil toplumla dayanışma adı altında bir genel müdürlük varmış.
Aile ve Sosyal Yardım Bakanlığı bünyesinde. O bünyede sivil toplumla ilişkiler konusunda genel müdür vekili olan Erkan Kılıç adı altında şahıs Bolu valisi oldu. Bu şahıs e, Nisan ayının beşinde Aziz Nesin Vakfı'nın e, banka hesaplarına bloke koyarak bütün Türkiye'de tepkileri üzerine çekmişti. Çünkü Aziz Vakfı, Aziz Nesin Vakfı'nda yüzlerce çocuk eğitim görüyor. Kimisi yatılı görüyor, kimisi taşımalı bir şekilde orada eğitim görüyorlar. Eh, oradaki çocukların günlük ihtiyaçlarında kullanılan ya da vakfın içerisinde yapılan bina tadilatlarında kullanılan nakit paraya e, bu Bolu'ya gelen e, yeni tayin olan vali e, banka hesaplarına, Aziz Nesin Vakfı'nın banka hesaplarına el koyarak e, bütün Türkiye'yi şaşırtmıştı. Hatta e, son on gündür de e, Aziz Nesin Vakfı Başkanı Ali Nesin'in açıklamalarıyla kamuoyu, Türkiye kamuoyu bunu duydu. E, son on gündür de bu konu Türkiye'de çok yoğun tartışılıyordu. Banka hesaplarına bloke koyan şahsın Bolu'ya vali olarak atanması e, bir öngörü olarak, belki de erken yapılmış bir tespit olarak Bolu için son derece e, yani olumsuzluklar içereceğini şimdiden söylersem e, doğru bir tahmin yaptığımı düşünüyorum. E, Vali Ümit burada görev yaptığı sürede çok fazla partizanlık yapmayan, e, meselelere elbette A K P zihniyetiyle yaklaşan ama çok fazla da aşırıya kaçmayan davranışlarıyla Bolu halkında ne olumlu ne olumsuz bir imaj bırakarak gitti. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Evet, bu iki konuyla başladım. Üçüncü konumuz Bolu'da elbette Boluspor. Boluspor kritik viraja girdiğinden bugüne üst üste iki maçını kazandı. Adana'yı Adana'da gitti, yendi. Bolu'da da e, ligin flaş ekiplerinden Samsunspor'u kendi sahasında mağlup etti. E, bu başarıların, bu iki haftalık başarının mimarı elbette Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'dır. Tanju Özcan'ı buradan kutluyorum. Bundan sonraki iki maçta da Boluspor'a ve Tanju Özcan'ın başarılı olmasını umut ediyorum. Ee, Çok fazla yolun yarısından fazlasını geçti. Alınacak bir galibiyet ya da alınacak bir dört puanın Boluspor'u ligde tutmaya yeteceğini düşünüyorum. Bu Bolu için son derece önemli bir olay. Biz ikinci lige düşersek e, neler olabileceğini köşe yazımda da dile getirmiştim. Sizin kameralarınıza da sık sık söylemiştim. Ancak e, Tanju Özcan iki önemli dokunuşla, yani işte futbolcuların finansal problemlerine asgari de olsa bir çözüm bularak onlara coşkusunu e, seyirciye aktararak e, önemli bir başarıya imza attı. Son e, Samsunspor maçında bunu tribünlerden de gayet güzel bir şekilde anladık. E, Tanju Özcan da tabii maç önü ve maç sonrası şovunu yaptı. E, şovunu yapmak da bu iki Samsunspor maçı öncesi ve sonrası yaptığı şovu da hak etti açıkçası. E, bu, bu konuda e, şovunu yaparken çok fazla aşırıya kaçmadan seyirciyle, e, işte taraftarla, protokolle şeyini paylaştı, sevincini ve coşkusunu paylaştı. Ben bu hafta oynayacağımız Ankaragücü maçında e, Boluspor'a başarılar diliyorum. Her ne kadar Ankaragücü e, ile Bursaspor arasında bir kardeşlik bağı oluştuysa da e, bunun e, yani Ankaragücü'nün Bursaspor'un ligde kalması için Boluspor'u sahasında e, boğmaya çalışacağına e, biliyorum ama Boluspor'da bu tempoda giderse e, artık birincilik kapıları, Süper Lig kapıları kendilerine açılmış Ankaragücü'nün e, takımından bir beraberlik alabileceğini, burada da Altınordu'yu yenerek Boluspor hak ettiği yerde, hak ettiği ligde e, yoluna devam edeceğine inanıyorum. İşte Boluspor'a bu son iki maçında başarılar diliyorum. T V Bolu ailesine de beni izleyenlere de selamlar ve sevgiler.